Olay dün sıfır sıfır on beş sıralarında Akif Ersoy Caddesi üzerindeki tekel bayinde meydana geldi. İş yerine gelen dört kişi içeride bulunan üç kişiye adeta kurşun yağdırdı. Saldırıda yirmi yaşındaki Batuhan Bayındır ile yirmi dört yaşındaki Yunus Emre Erzen hayatını kaybederken yirmi bir yaşındaki Yusuf Erzen ise yaralandı. Saldırganlar geldikleri ciple olay yerinden kaçtı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılar ambulansla hastaneye götürüldü. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen Erzen ve Bayındır kurtarılamadı. Saldırı anları ise iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Polis ekiplerin çalışması sonucu kimlikleri tespit edilen dört şüpheliden Murat Özer dün Esenyurt'ta yakalandı. Esenyurt İlçe Asayiş Büro Amirliğindeki işlemleri tamamlanan şüpheli Özer işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Ekiplerin diğer şüpheliler Ö, Ö, B, S, Ö'yü yakalamak için çalışması sürüyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şu an burada veremiyorum videoyu. Kurallarından dolayı ama Instagram'dan Ahmet sıfır Metin Ç R T L hesabını takip edip demeden videoyu yollayabilirim. İyi günler.